Matematik Enstitüsü'nden herkese merhabalar. Bu videomuzda tam sayılarda dört işlem konusunu işleyeceğiz. Evet, şimdi önce tabii toplama çıkarmayla başlayalım. Genelde karıştırılan, evet, özellikle böyle temel matematikteki eksikliklerin en başında gelen bir konudur. Nasıl yaklaşmamız gerekir bu tip sorulara ya da konu olarak bu konuyu nasıl çözebiliriz? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme sıralamasıyla bugün bunu işleyeceğiz. Birinci soruda bakın. Eksi üç artı beş. Arkadaşlar bakın şöyle. Eksi üç artı beş. Bakın şöyle yapabilirsiniz. Şimdi eksi için üç tane eksi attım. Artı beş için üç tane artı işareti yapıyorum. Ne yaptı? beş yaptı değil mi? Şimdi bunları şöyle bir eksiyle bir artı birbirini şöyle nötrleştirsin. sıfır olsun bakın. Ne kaldı geriye? iki tane kaldı değil mi? Yani bunun sonucu ne? iki tane ne ama? Artı iki. Güzel. Pekala. Gelin şu dördünü bu mantıkla bir inceleyelim. Pardon, aslında üçünü. Değil mi? İlk üçü aynı format. Sayıları aynı ama işaretleri farklı. Evet. Diğer ikisine bakalım. Diğeri ne? üç eksi beş. Şimdi ne yapacağım? üç malum işaret yazılmayınca unutmayın. Bakın şurada işaret yazılmamış. O artıdır. İşaret yazılmazsa artıdır. Yani ne demek? İşte sana soruyorlar. Arkadaş kaç yaşındasın? Ne diyorsun? Artı on yedi yaşındayım. Artı yirmi beş yaşındayım mı diyorsun? Artı on yaşındayım mı diyorsun? Yok. on yaşındayım diyorsun. Evet. Günlük hayatta böyle kullandığımız değil mi? Yani negatif olmayan sayılar, yani pozitif olan, artı olan sayıların önüne artı şu demiyoruz. Ama, ama mesela sıcaklık işte sıfırın altında yedi derece ya da işte eksi yedi derece diyoruz değil mi? Ya da işte eksi ikinci kata indim. Bodrum ikinci kata indim anlamında. Şimdi evet, yazılmadığı için artı, artı, artı. üç tane de, pardon üç tane artı, beş tane eksi var. Dikkat edersiniz. Bakın. Ne olacak? Şimdi bunları yine nötrleştirelim. Gitti, gitti, gitti. Evet, ne kaldı? Eksi iki kaldı. Tamam. Şimdi bak bakalım. Buraya bak. Şöyle yakınlaştıracaktım ama kalsın. Evet. Bir de ne var? Üçüncüsü. Bu arada bunların sonuçlarını yazalım isterseniz. Artı iki, şurası eksi iki, şurası bulacağız şimdi. Daha yapmadık hocam. Eksi üç, eksi beş. Tamam. Bakın eksi, eksi, eksi. üç tane eksi. Bunlar bir, iki, üç, dört, beş tane eksi. Nötrleştiren birbirini sade, yani eksi ile artı birbirini yok etme gibi bir durum var mı? Burada yok. E tamam. Toplamda ne var? sekiz tane eksi var değil mi? Eksi sekiz. Evet. Bu mantıkla yapabilirsiniz. Peki. Bakın buradaki bu üçünden biz şöyle bir genelleme elde ediyoruz. Diyoruz ki eğer toplanan ya da çıkarılan neyse bu tarz bir işleme giren tam sayılarda işaretleri birbirinin tersi ise, evet, nerede o? Değil mi? Şuradaki gibi.
Şuradaki gibi. Birbirinin tersi ise biri birinden çıkarılacak. Yani on ikiden beş çıkacak. yedi. Çıktı. İşaret, sonucun işareti büyük olan sayı hangisi ise o. Sonucun işareti o. Yani mesela şimdi burada büyük olan sayı hangisi? beş. İşareti ne? Artı. O zaman sonucun işareti bu. Artı. Şimdi burada bakın burada büyük olan ne? beş. İşareti ne? Eksi. Sonucun işareti ne? Eksi. O halde dördüncü soruda ne olacak arkadaşlar? on iki eksi beş. E zaten hocam bunu biliyoruz ya, işte ilkokulda anlatmışlardı. Orada tam sayı falan filan da yoktu. Direkt on ikiden beş. Tamam eyvallah öyle diyebilirsin. Tamam güzel. Tamam o halde diğerine geçelim. Onu da öyle deriz. Doğru diyorsun. Şimdi yani mesela şu on altıya bir bakalım. Eksi on iki artı beş. İşaretler ters. Ne yapacağım? on ikiden beşi çıkaracağım. Ne yaptı? yedi. Büyük olan sayı ne? on iki. on ikinin işareti ne arkadaş? Eksi. Eksi yazdım buraya. Tamam. Güzel. Devam ediyoruz. Şimdi eğer işaretler birbirinin aynısı ise, aha, nerede o? Var mı burada bir öyle bir örnek? Var bak şurada. İşaretler ikisi de eksi. Ne yapacaksın? Toplayacaksın arkadaş. İşaret, e onların işareti neyse bunun da işareti o. Yani eksi on iki eksi beş ne yapacak? Topladım on yedi. Çünkü ikisi de eksi. Sonuç, sonuç da eksi. Tamam. Şimdi yedinci soruya baktım. on yediden on dokuz çıkmış. Hmm. on yediden on dokuzu çıkar. Evet. Büyük olan on dokuz. Bir kere zıt işaretli mi? Evet hocam zıt işaretli. Bak biri artı yazılmamış, diğeri eksi. Çıkacak o zaman. on dokuzdan on yedi çıktı. iki. Hangisinin işareti büyük? Hmm, öyle değil, öyle değil, öyle değil. Hangisi büyük olan? on dokuz. İşareti ne? İşareti eksi değil mi? Tamam, güzel. Diğerine baktık. Bak bunu onun tersi. İşaretler zıt. Tamam. Büyükten küçük çıktı mı? Çıktı. iki. Tamam. Büyük olan ne? on dokuz. İşareti ne? Artı. Evet bakın artı. Evet böyle yapıyoruz. Yani çok biraz daha dikkat ederseniz çözersiniz. Evet ne yaptık? İşaretler aynıysa topluyoruz. Bak mesela burada var. İşaretler aynı mı? Aynı. Topladım. otuz sekiz. Sonucun işareti, e bunların işareti neyse o. Tamam. Evet tamam bu kadar işte. Kalanları size bırakabilirim. Evet kalanları size bırakalım isterseniz. Şu bir tanesini daha yapalım mı hocam? Şunu yapalım mesela. Evet işaretler yine ters. Yine ters. Dikkat ederseniz. Çıktı yirmi sekizden yirmi dört. Tamam dört. Büyük olan yirmi sekiz. İşareti ne? Eksi. O zaman sonucun işareti de eksi. Evet böyle böylece bitirmiş oluyoruz. Evet başka işaretlerin ikisi de eksi, ikisi de artı olunca ne olur hocam? Ya mesela ikisi de artı olsun işte bak. on iki artı üç. E, tamam ikisi de artı.
Evet, ikisi de artı. O zaman ne yapacağız? Toplayacağız. E tamam, on beş. Sonuç on beş. İşaretler artı olduğu için bu da artı. E hocam bunu biliyorduk zaten. İlkokulda da anlatmıştı öğretmenlerimiz işte. İkisini de topluyorum. İlkokul birde görüyoruz bunları. Evet tamam. Farklı bir şey değil zaten. Maalesef işte öğrenci geliyor altıncı sınıfa. Bu eksili sayılarla artılı sayılarla tanışıyor. altıda yedide bu işlemleri yapmaya başlayınca sanki o ilkokuldaki on iki ile üçün toplaması burada farklı bir şey olacakmış gibi düşünüyor. Yok öyle bir şey. Matematiğin bu bütüncüllüğünü bozacak bir anlatım olamaz. Değil mi? Matematik her zaman matematik. Aynı matematik. Yıl değişince değişime uğramıyor. Yani evet, bazen yanlış ifadeler söyleniyor. Yani işte e, ikiden yedi çıkmaz demişti ilkokulda öğretmenimiz. E, ama şimdi çıkarıyorsunuz hocam. Şimdi ikiden yedi çıkarıyorsunuz. E, önceden çıkmaz deniliyordu. E, çünkü önceden negatif sayıları bilmiyorduk ilkokulda. Yoktu. İlkokulda sadece pozitif sayılar var. E, sadece o sayıların olduğu bir ortamda negatif sayıları dikkate almayacağımıza göre evet belki onun için çıkmaz demiş, denmiştir ama ama burada daha güzeli belki şöyle olabilir. Şu an ilkokulda bu sayıdan, yani küçükten büyüğü çıkarmıyoruz, çıkaramıyoruz. Ama sonraki yıllarda işte ortaokulda bu yapılacak. O zaman yeni bir sayı kümesi göreceksiniz. Şu an o sayı kümesini bilmediğiniz için bu çıkarma işlemini yapmıyoruz denebilir. Evet. Demek ki çıkıyormuş. Evet tabii ki. Bakın işaretler ne bunların? Zıt. Bu artı, bu eksi çıktı. E tamam, yediden ikiyi çıkardık beş. Büyük olan yedi. yedinin işareti ne? Eksi. Sonuç eksi beş olacak. Evet sevgili arkadaşlar. Tabii ki bu sorular sizin. Evet, bu soruların cevaplarını bu video yayınlandıktan sonra yoruma bekliyoruz. Şu dokuzuncu sorunun cevabı şu, on şu diye yazarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Devam. Şimdi aha üçlü. Ne yapacağız bu üçlülerde? Ne yapacaksın? Yine aynı ikili ikili yapabilirsin. Mesela şimdi arkadaş şurası ne? Biraz büyüteyim istersen. Ne bura? Eksi yedi. Evet, eksi sekiz. İkisi de aynı işaretli. Tamam. E ne yapacaksın? Toplayacaktın. Eksi on beş artı dokuz değil mi? E burada zıt işaretli ne yapacaksın? Eksi on beş artı dokuz çıkaracaksın değil mi? on beşten dokuz çıktı altı. Sonuç büyüğün işareti. Bu kadar işte. Sonuç bu. Eksi altı. Değil mi? Diğerini yapalım. Aynı mantıkla. Bak şu ikisini, ilk ikisini ya da hocam son ikisini yapsak olur tabii ki, fark etmez. Birinci ile üçüncüyü de yapabilirsin. Burada toplamada çıkarmada işlem sırası önemli değil. Bir sonraki haftaya göreceğiz işlem sırasını. Orada neyin önemli olduğunu daha iyi vurgulayacağız ama burada toplama çıkarma da önemli değil. E tamam, eksi yedi artı sekiz ne yapacak? Ne yapacak? E büyük olan e, zıt mı aynı mı? Bakın neye bakıyoruz? İki tane nokta vardı. Bir. Zıt mı aynı mı? Evet. Ters işaretli mi? Öyle diyelim isterseniz. Ters. Şöyle daha güzel yaz be hocam. Ters ya da aynı. Evet. Ters oluyorsa ne oluyordu? Ters oluyorsa çıkarılıyordu değil mi? Çıkarma.
Evet. Aynı oluyorsa ne oluyordu? Toplama. Tamam. Şimdi çıkarma yapıldığında ne oluyordu arkadaşlar? Büyüğün işareti neyse o konuyordu. Toplam olduğunda zaten işaretler aynı devam ediyordu. Eksi eksi eksi. E tamam yap işte hocam on beşi. Tamam. Artı bakın zıt işaret olduğu için çıktı. sekizden yedi çıktı. bir yaptı. Büyük olan sekiz. sekizin işareti artı olduğu için artı bir. Eksi dokuz. Evet yine zıt işaretli hocam. İşte çıktı sekizden dokuz. sekiz değil pardon. dokuzdan bir çıktı sekiz. Büyük olan eksi. O zaman eksi sekiz oldu. Öğretmenim şimdi burada şöyle yapamaz mıyız diyor oradaki bir altıncı sınıf öğrencimiz. Evet ne diyor bakalım. Diyor ki ya ben şu ikisini bir toplasam. Çünkü aynı işaretli. Hadi gel yapalım. Madem az önce fark etmez dedin öğretmenim. Evet. Ne oldu arkadaşlar? Bakın bu ikisinin toplamı ne yapar? Eksi on altı yapar değil mi? Aynı işaretler olduğu için topladık. Eksi on altı. Evet. Artı sekiz. Zıt işaretli çıkaracağız. on altıdan sekiz çıktı. sekiz. Büyük olan eksi. Bakın aynı çıktı. Tamam. Evet. Aynı sayılar hocam ama işaretleri farklı. Evet. Farklılığı göresiniz diye böyle yaptık. Şimdi ne yaptı burası? Bak bu ikisi ne yapar? Eksi bir yapar değil mi? Zıt işaretli çıkardık. Büyük olan işareti sekizin işaretini attık. Eksi dokuz. Şimdi işaretler aynı. Topladık. Sonuç onların işareti neyse o. Yani eksi, ikisi de eksi olduğu için sonuç eksi. Burada ne yaptık? Evet. İster böyle yaparız, ister yedi ile dokuzu toplarız. on altıdan sekiz çıkarırız, sekiz deriz. Ya da evet ilk söylediğimiz seçenekten. Evet ikisinin ne yapar? yedi eksi sekiz daha eksi bir yapar. Artı dokuz sonuç artı sekiz olacaktır değil mi? Şimdi evet bir de şu, evet hocam tam da karıştırdığımız yere geldik. Ne orası? Evet. Önünde eksi var, sonra artı var ya da böyle parantez önünde işaretler var. Ne yapacağız? Bunları şöyle yapıyoruz. Bakın. Evet. Çarpmada öğreneceğiz birazdan ama işaretlerin çarpımında ya da sayıların çarpımındaki mantıkla aynı. Evet şöyle iki tane aynı işaretin çarpımı. Unutmayın bakın eksi eksi ya da artı artı. Sonuç artı yapar. Bakın parantezi böyle kaldırmış olduk. İki tane zıt işaretin çarpımı da ne yapar? İki zıt işaretin, tekrar ediyorum, aynılar artı, zıtların çarpımı eksi. Evet gördüğünüz gibi parantez önlerinde işaret varsa bu şekliyle açıyoruz. Bu şekliyle açtıktan sonra parantez kalkınca az önceki yukarıda hani çözdük ya on yedi soru çözmüşüz bakın. O on yedi sorudaki mantığın aynısını burada kurgulayacağız ama parantezi önce açacağız. Şimdi yani hocam şimdi bu ikisi ne yapar? Eksi eksi artı yapar. Evet. E, parantez kalktı bak. Tamam bu işte ilkokuldaki gibi topla otuz yedi. E, on dokuzuncu soru ne diyor? yirmi beş sayısı eksi on iki sayısından ne kadar büyüktür?
Hani şöyle olmuyor mu işte? Senin yaşın diyelim ki on yedi. Kardeşinin yaşı on üç. Ne diyorsun? Kardeşinden kaç yaş büyüksün falan diye sorunca ne, ne yaparsın? on yediden on üçü çıkarırsın değil mi? dört yaş büyüğüm öğretmenim. Bak senin yaşın, kardeşinin yaşı. Sen kardeşinden kaç yaş büyüksün? Bak bu da böyle diyor. Sen kardeşinden ne kadar büyüksün? E ne olacak? O ikisi birbirinden çıkacak değil mi? Evet. E tamam az önce yaptık öğretmenim. İşte yaptık evet. Yani on sekizinci sorunun aslında on dokuzu da tekrar etmiş olduk. Böyle bir sözel ifadeyle tekrar etmiş olduk. Yani hep böyle işlem olarak vermeyebilir. E bunun bir sonraki aşaması da işte yeni nesil bir problem olarak karşımıza çıkabilir değil mi? Mesela nasıl çıkabilir öğretmenim? Mesela diyelim ki hemen uyduralım bir tane soru yeni nesil. İşte Ali yirmi beşinci katında yirmi beşinci katında binanın e, işte ofisi bulunuyor diyelim. yirmi beşinci katında ofisi bulunuyor. yirmi beşinci kat. Evet. Sonra ne oluyor? Zeminin on iki kat altındaki ofise inmek istiyor. Burada zemin, zemin şura. on iki kat altına inmek istiyor. O ofise inmek istiyor. İşte ne diyor? Ne diyebilir mesela? Kaç kat inmiştir diyebilir. Değil mi? Aynı. Buradaki mantığın aynısı. yirmi beşten evet ne yapacaksın? Önce arkadaş önce şu parantezi bir aç. Açalım bakalım. Zıt işaretlerin çarpımı ne isterseniz onları da yazalım. Zıt işaretler çarpımını yazacağız. Bakın burada çarpımı. Evet. Aynı işaretler. Zıt işaretler çarpımı eksi. Aynı işaretler çarpımı artı. Evet, merak etmeyin, dersimizin yavaş yavaş yarısına gelmiş bulunuyoruz. Yani kırk beş elli dakika civarında bir ders sürecek. kırk beş diyelim. Evet. Şimdi ne yapacağız? E, açtık burayı, eksi yaptı. Tamam. Şu kalemi değiştirelim. Eksi. Dur bir dakika. Önce yirmi beş yaz. Sonra ara eksi oldu. on iki. Ne oldu sonuç? on üç oldu değil mi? yirmi beşten on iki çıkmış. E, yirmi beş sayısı on iki sayısından ne kadar büyüktür? E, bu da işte şu az önceki ifadenin aynısı. yirmi beş on ikiden ne kadar büyüktür? Evet. Burada ne yapacağım? E, öğretmenim bunu da bize bırakın artık mı diyelim. Dur bunu ben çözeyim de birkaç soru sonra size bırakayım. Evet, ne oldu? Eksi yirmi beş var. Artı ile eksinin çarpımı eksi on iki. E bak aynı işaretli ne demiştik? He, bu lütfen çarpmayla o az önce yukarıda söylediğimiz şu şunları e, karıştırmayın lütfen. Evet, bunlarla onları karıştırmayın. Zıt derken ters işaretli de diyebilirsiniz tabi de. Evet, ne oldu? Bakın ikisi de aynı işaretli. Evet, ne olacak? Toplanacak değil mi? Sonra işaret, evet, bunların işaretiyle aynı. otuz yedi.
Tamam. Evet öğretmenim sanki yirmi üç biraz karışık. Tamam, açacağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Bakın burası eksi dört oldu. Eksi dört. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı ne oldu? Eksi. Eksi yirmi bir. E, İkisi de eksi. Sonuç eksi yirmi beş. Evet. yirmi üçüncü soruyu da çözmüş olduk. yirmi dördüncü soruya gelelim. Evet, aynı mantıkla, bakın az öncekiyle aynı mantıkla çözeceksiniz. Hadi bunu size bırakayım. Tamam. Eksi eksi artı, artı ile eksi eksi. Olur mu ya hocam? Karıştırdınız. Değil mi? Eksi ile eksi artı, artı ile eksi değil ki bura. Artı ile artı, artı olacak. Şimdi artı ile eksi eksi, eksi ile artı, eksi ne oldu o zaman? Birincisi artı altı. Öğretmenim yazmadınız. E, işareti yazılmayabilir artı iken. Diğeri ne? Eksi üç oldu değil mi? Değil mi? Bakın şu ikisi eksi. Eksi ile artının çarpımı eksi demiştik. E sonuç ne oldu? üç oldu. Evet. Tamam. Bunu da biz yaparız öğretmenim. yirmi yediyi yapalım hadi. Eksi ile eksi artı beş. Şu eksi ile eksi artı altı. Şu eksi ile eksi artı yedi. E tamam işte hepsi toplanacak. on bir, on sekiz oldu. Evet. Çarpmaya geldik mi? Az kaldı çarpmaya. Tamam, bunların bazılarını size soru olarak, ödev olarak bırakayım. Videoyu geri alır, oradakileri çözer. Yorum kısmına yazarsınız değil mi? Evet, şurayla şura. Eksi ile eksi artı. Ne oldu bura? Eksi yedi artı üç artı ile artı artı sekiz. Şimdi bunları yapalım bakalım. Ha, şu ikisi toplanır hemen. Eksi yedi artı on bir. Bak burası on bir. Tamam, ters işaretli çıkaracak. on birden yedi çıktı. dört. Büyüğün işareti ne? Artı. Tamam, güzel. Hadi ortadaki soru sizin olsun. Evet, bu sizin olsun. Eksi ile eksi artı. on dört artı şu eksi ile eksi. Ha, burada artı beş değil mi? Bu da artı artı on iki. E, tamam artık öğretmenim. Bunları da biz toplayalım artık canım. Yani değil mi? Evet. Şimdi burada ne oldu? Hmm, ikili ikili gruplamış bak. Ne yapacağım? Şu ikisini önce yapacağım. İşaretler ne? Aynı. Hocam biraz yakınlaştıralım. Yakın. Evet, yakınlaştıralım bakalım. Eksi sekiz eksi on iki ne yapar? Eksi yirmi yapar. Eksi şura ne yapar? yediden beş çıktı. iki yaptı. İkisinin de işareti aynı. Topladık. Tamam. Şura ne yaptı? Eksi yirmi yaptı. Önünde bir eksi var. Öğretmenim işte o eksiyle çarpılınca artı yapar. Değil mi? Şurayla. Artı yirmi artı iki ne yaptı? yirmi iki yaptı. Dikkat et bak, burada arada eksi var. Burada arada artı var.
Evet, geldik. Az önce bütün soruları çözmedik. Evet, otuz üç kaldı arada, bakıyorum. otuz üçte biraz yakınlaştırıp otuz üçü çözelim. Evet, tamam. Haklısınız. Size hiç müsaade vermedik. Şimdi ne yapacağız? Önce şu iç parantezden, bakın unutmayın. En içten dışa doğru yayılıyoruz. Evet, bura artı oldu. sekiz artı on iki. Ne yaptı bura? yirmi. Önünde de eksi var mı arkadaş? Şu eksi var. Şura ne yaptı? iki. Önünde eksi var. Şu eksiyle ne yaptı? Artı iki. Zıt işaretli çıktı. E, tamam. Büyüğün işaretini attık. Bu kadar. Evet. Hocam bir baksak mı? Tamam, şöyle bir bakın. Evet. Bugün niye hocam bu kadar çok soru var burada diyebilirsiniz. Şunun için aslında bazılarını size ödev olarak bırakmak için, yani uygulama yapmak için daha doğrusu. Yani dersten sonra işte aradaki o boş bıraktığım soruları geçip çözerseniz daha iyi geliştirirsiniz. Lütfen geçin oradan geriye alın. İşte baştan o benim boş bıraktıklarımı mesela, mesela şimdi bunu boş bıraktım. Soru işareti attım. Bunları da lütfen çözün. Yani bir uygulama yapmış olun. Bugünkü dersimizi bu uygulama yaparak daha da akılda kalıcılığını artırmış olun. Hani e, unutmamış olun. Lütfen bunu yapın. Yani dersten sonra isterseniz şöyle bir on on beş dakika, yarım saat bir ara verin. Ama bugün yapın bunu. Mutlaka bugün. Lütfen bakın. O boş bıraktığım soruları bugün dersten sonra bitirin. Evet. Şimdi artık bunları çözebilecek durumdasınız. Bakın bunların hepsini bırakabilirim. Şöyle bir tanesini yapayım buradaki. Mesela şunu yapalım. İşte eksi ile eksi ne oldu? Bura artı oldu. Şimdi bura ne? Eksi on yedi artı yedi. Zıt işaretli olduğu için çıkarılacak değil mi? Ne oldu? Eksi on. Niye eksi hocam? Niye öğretmenim eksi? Çünkü on yedi daha büyük. Büyüğün işaretini aldık. Tamam. Bu artı eksi eksi oldu. Artı eksi artı eksi oldu. Eksi on bir eksi dokuz ne yapar? Eksi yirmi yapar. Tamam. Önünde de bir artı var değil mi? Oldu mu eksi yirmi? Oldu. Tamam. Sonuç ne yapar? İkisi de eksi toplanacak. O halde eksi otuz olacak değil mi? Belki hızlı yaptığım için hata olmuş olabilir. Lütfen bir daha kontrol, beraber edelim bir daha kontrol. Şimdi eksi ile eksi artı. Tamam. Eksi on yedi artı yedi doğru olmuş burası. Eder eksi on mu? Evet, eksi on yapar. Bura eksi, e, burada eksi. iki tane ikisi de eksi. O zaman eksi yirmi yapar burası. Evet, tamam. Sonuçta burayla da çarpınca artıyla da eksi yapacak. Eksi on, eksi yirmi daha eksi otuz yapar.